İyi günler arkadaşlar. Yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için sevilen oyuncumuz olan Erkan Meriç'ten gelen en son paylaşımları sizler için topladık. Bildiğimiz gibi yarın Erkan Meriç'in doğum günü ama arkadaşları onun doğum gününün bir gün önceden kutladılar ve kendi Instagram sayfasından yepyeni bir videonu sevenleriyle paylaştı Erkan Meriç. Şimdi o videoyu görmek istiyorsanız paylaştığımız videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Erkan Meriç ile ilgili haberleri, paylaşımları kanalımızda bulabilirsiniz. Bunun için izlemede kalmayı unutmayın. Şimdi gelen en son video görüntüyü sizlere sunuyoruz. Hoş izlemeler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.